Selam, naber? Bu videoda oyun cihazlarından ışınlanma cihazından bahsedeceğim. Bu cihazla oyuncuları bir yerden bir yere ışınlayabilirsin. Cihazın ayarlarına bakacak olursak, uygulanabilir takım ve sınıfı buradan ayarlayabilirsin. Işınlayıcılar kısmı cihazımızın hangi ışınlayıcı olduğunu gösterirken, yani bunu ışınlayıcının modeli olarak düşünebilirsin. Hedef ışınlayıcı ise hangi cihazı ışınlanılacağını gösterir. Yani bunu da gidilecek ışınlayıcının modeli olarak düşünebilirsin. Örneğin şu an ayarlarını yaptığımız ışınlanma cihazı biri, grup bir ve ışınlanılmasını istediğimiz ışınlayıcı ise grup iki olarak belirleyelim. Bunun için bir tane daha ışınlayıcı koyup bunu grup iki olarak ayarlayıp hedefini de grup bir olacak şekilde belirleyelim. Bu şekilde ışınlanma cihazı bire giren oyuncu ışınlanma cihazı ikiden, tam tersi ışınlanma cihazı ikiye giren oyuncu ise ışınlanma cihazı birden çıkacaktır. Göstermek gerekirse birinci cihaza girdiğimde ikinci cihazdan, ikinci cihaza girdiğimde ise birinci cihazdan çıkıyorum. Diğer ayarlara bakacak olursak, ışınlayıcı ve hedef ışınlayıcının her ikisinde de ışınlanmadan sonra bağ oluştur seçeneğini aktive edersen, bu iki ışınlayıcı arasında bir bağ oluşacak ve birden fazla hedef ışınlayıcının olduğu durumlarda oyuncu bağın oluştuğu hedefe ışınlanacaktır. İstersen ışınlanmadan sonra efekt oynatılmasını buradan kapatabilirsin. Işınlanmadan sonraki yönü istersen oyuncunun ışınlayıcıya girdiği hareketin devamı olacak şekilde, istersen de hedef portalın kendi yönünde olacak şekilde ayarlayabilirsin. Işınlanma çemberi yarıçapı ise alınabilecek mesajlar kısmındaki alan çaplı ışınlanmanın ne boyutta bir alan için yapılacağını gösterir. Gönderilebilecek mesajlar sekmesine bakacak olursak, cihaz içerisinden oyuncu ışınlandığında yahut içerisine oyuncu geldiğinde diğer cihazlara mesajlar gönderebilir. Alınabilecek mesajlar sekmesine bakacak olursak da bir eylemle cihaza ışınlanılması, biraz önce bahsettiğim ışınlanma yarıçapı içerisindeki oyuncuların ışınlanması, bağ oluşturulma işlevinin aktive edilmesi yahut kapatılması ve mevcut bağlantının kaldırılması için cihaza komutlar verebilirsin. Bu cihazla alakalı temel ayarlar bu şekilde. Bu cihazı kullanarak oluşturabileceğin farklı tasarımlar ve WoW modu ile ilgili yeni şeyler öğrenmek için takipte kal, kendine iyi davran.